Selamünaleyküm. Sevgili arı severler, maalesef verdiğimiz şurubu almadı bu arkadaşlar. Bunda sıkıntı var. Çok zayıf bir arı zaten. Şimdi bakacağım ben bunu. Nedir sıkıntısı? Ana değişmişti bu zannedersem, evet. Ana değişmişti ama toparlayamadı henüz. Bunda göz balı ve polen var arkadaşlar ama arı böyle tedirgin arı. Kanat çırpıyor. Bakalım tedirginliğinin sebebi nedir? Arılarla ilgileniyorum arkadaşlar. Sevgili dostlar. Bu arımız da yumurtlamış güzel ama ana arımızı henüz görmedik. Bu zannediyorum Şubat ayında çıkıp döllenen bir kraliçe. O nedenle erkek arının az olduğu bir dönem, havaların çok uygun olmayabileceği bir dönem. İyi döllenmiş olmadı demek ki. Çok enteresandır. Yuvayı arka tarafa kurmuş. Ama yani birkaç yıldır, üçüncü yıl daha doğrusu kireç hastalığından kurtulamıyoruz arkadaşlar. Sıkıntı ondan. Kovanları zayıflatıyor kolonileri. Bu da onlardan biri. Yani yiyeceği de az. Şurubu neden almadı onu da anlayamadım. Ama burada ana arı, burada henüz göremedim onu ama eseri burada. Günlük günlük yumurta var. Ya ana şu karşıki çerçevede görüyorum onu. Onu son çıtada çıkartmaya gerek yok, onu rahatsız etmeye.
Evet, ben buna poşetle şurup vereceğim inşallah. O şekilde biraz da şey vereyim. Fondanımız var. Ben buna bir ilaç da yapayım bu arada. Probiyotik bir ilaç bu. Kullanan bazı arıcı arkadaşlarım, tecrübeli arıcılar bunun kirece de iyi geldiğini söylediler. O nedenle kullanıyorum. Umarım fayda edecek. Şöyle yarım litre gibi bir şurup verdim arkadaşlar. Yapacak başka bir şeyim yok bunun için. Artık ana arının yumurtlaması fena değil. Bir toparlarsa inşallah iyi olur diyorum. Bunu yaylalara, o yani Bayburt'a filan çıkardırsam toparlar da inşallah. Peki, izlemenizi, yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ediyorum.